Selam arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Nisan ayından, yaklaşık Nisan ayından bu yana marketlerde gördüğümüz ve kilosu on on beş T L'den satılan, böyle görüntüsüyle cezbeden, çok hoş duran sera kavununun çiftçideki fiyatı hakkında bilgi vereceğim. Malum bayağı bir, yani çoğu insan için pahalı gelebilir on on beş T L kilosu. O yüzden çiftçide de böyle mi? Çiftçi gerçekten böyle yüksek fiyatlara mı mal ediyor bu kavunu? Bu konuda bilgi vermeye çalışacağım. Yani özetle bu işte kim kazançlı çıkıyor? Üretici mi? Aracılar mı? Marketler mi? Adım adım önce sera kavunun maliyetine bakalım arkadaşlar. Videomuzu da izliyorsunuz şu anda. Burası Antalya Kumluca Mavikent'te bir sera. Bir buçuk dönüm arkadaşlar bu sera. Bir buçuk dönümde ki kavunları görüyorsunuz. Şu anda bu otuz Nisan iki bin yirmi bir tarihi itibariyle çekilmiş görüntüler. Buranın maliyeti arkadaşlar, bu seranın bu hale gelmesinin maliyeti, bu bir buçuk dönümde yaklaşık üç bine yakın fide var arkadaşlar. Bu fidelerin her biri ortalama bir nokta dokuz T L civarında mal edildi. üç bin fidenin bir nokta dokuz T L'den çiftçimize maliyeti beş bin yedi yüz T L arkadaşlar. Bir diğer gider kalemi gübre masrafı arkadaşlar. Çiftçimiz şu ana kadar yaklaşık Şubat sonunda dikim başladı arkadaşlar. Dikim yapıldı. altmış altmış beş gün içerisinde çiftçimiz buraya yaklaşık beş bin T L civarında gübre kullandı. Gübre masrafı oldu. Bir diğer kalemimiz beş yüz T L civarında su faturaları tuttu. Dolama yapılıyor biliyorsunuz. bin iki yüz T L ip parası tuttu. Ve en büyük kalem işçilik arkadaşlar. Şu ana kadar dediğim gibi Şubat ayı sonunda dikildi burası. Yaklaşık yetmiş gün, altmış beş yetmiş gün civarında ve her gün ortalama iki yevmiye burada işçilik gideri oldu. Bu da yüz kırk yevmiye eder yaklaşık yetmiş gün için. Bu bölgede yevmiyeler ortalama doksan T L. doksan T L'den hesaplarsak on iki bin altı yüz T L işçilik gideri oldu arkadaşlar bu seranın. Şimdi bu kaba hesapların dışında bir de burası icar. Yani üreticinin kendisine ait değil bu sera. Bir yıllığına kiralamış. Bu bir yıllık icar ücreti, kira ücreti de on beş bin T L arkadaşlar. Bu tüm bu gelirle giderlerin, giderlerin toplam toplamı kırk bin T L arkadaşlar. Sera kavunun üç bin kök, üç bin fide. Sera kavunun altmış beş yetmiş gün sonunda geldiği nokta bu, izliyorsunuz. Ve e, çiftçimize maliyeti kırk bin T L. kırk bin T L para harcama, harcamış şimdiye kadar çiftçimiz. Bundan sonra gelirler söz konusu olacak. Mayıs'ın beşi altısı ilk haftası daha doğrusu. Yani birkaç gün içerisinde ilk hasadın yapılması öngörülüyor. Şimdi arkadaşlar her fidede dört tane meyve vardır. Meyve bırakılır, diğer çiçekler toplanır. iki tane aşağıda, iki tane yukarıda. Fazlasının diğer mevcut dört meyveye de zarar verdiği, onların gelişimini engellediği tecrübe edildiği için dörtten fazla bırakılmıyor. İlk hasat birkaç gün sonra başlayacak ve alttaki ilk iki kavunlar toplanacak. Bunların her birinin ortalama iki kilo, iki buçuk kilo, iki yetmiş beş, üç geldiği oluyor. Ortalamasını ben iki buçuktan alıyorum. iki buçuk kilodan. Dolayısıyla her bir fideden iki meyve alınacak. Çarpı iki buçuk beş kilo. Bir fideden beş kilo. üç bin fide var. on beş bin kilo, yani on beş ton gibi bir e, hasat öngörülüyor. Birkaç gün sonra başlanacak ve yaklaşık bir, bir hafta sürecek tabii o on beş bin ton, şey on beş bin kilo e, meyvenin hasadı. E, Bunu kaça satabilecek peki çiftçimiz? Başlayacak ama şu anda arkadaşlar Antalya Kumluca'da e, tüccar fiyatları şu anda e, beş altı T L kilosu. Tabii bu e, on gün önce on altı T L idi. E, yirmi gün önce yirmi T L idi. Şu anda beş altı T L. İlerleyen birkaç gün sonra, önümüzdeki birkaç gün içerisinde bu fiyatlar daha da düşecektir. Yani dörde düşecektir, üçe düşecektir. Artı çiftçi bir günde veremeyeceği için bunların tamamını biz şöyle hesaplayalım. üç T L. üç T L'den verdiğini düşünelim. on beş tonu üç T L'den kırk beş T L yapar arkadaşlar. İlk hasattan çiftçimizin elde edeceği gelir kırk beş bin T L. Bir on gün sonra, on beş gün sonra ikinci hasat, yani üstteki meyvelerin toplanmasına başlanacak. Tabii o arada fiyatlar daha da düşmüş olacak. Burada bölge sakinlerinin öngörüsü bir T L, bir T L'nin de altına elli kuruşa, yetmiş beş kuruşa kadar düşebileceği fiyatların. Biz de bunu yine iyimser bir tabirle bir T L'den hesaplayalım. on beş ton daha toplayacak yukarılardan. bir T L gibi bir hesap yapalım. Bu durumda on beş T, on beş bin T L daha gelir elde edecek çiftçimiz. Toplamda ne yaptı? kırk bin masrafımız vardı. kırk beş artı on beş altmış bin. altmış bin T L gelir elde etti. Gözle görülür kağıt üstündeki rakama baktığımızda yirmi bin T L gelir elde etmiş oldu çiftçimiz. Bu bir buçuk dönümlük seradan.
Peki arkadaşlar, bu süreç bundan sonra ne oluyor? Tüccarlar bunu alıyor. İç piyasaya veriliyor bu kavunlar marketlere. Özellikle büyük marketlerde sık sık, yani çokça karşılaşıyoruz bu kavunlarla. Oralarda marketler aracılığıyla satılıyor bu kavunlar. Bugün itibariyle, bugün itibariyle yani iki hafta üç hafta önce çok daha yüksekti fiyatlar ama bugün itibariyle bu kavunların marketlerdeki fiyatları yaklaşık on iki T L arkadaşlar. on T L, on iki T L, on üç T L o civarda. Bunu da on on iki T L arası düşünelim kilo fiyatı. Çiftçimizden çıkış fiyatı ne şu an için arkadaşlar? İlk hasat ortalama üç T L, ikinci hasat ortalama bir T L, toplamda ortalama iki T L çiftçimizden çıkış şu an için. Tüccara gidiyor. Tüccar marketlere, marketlerde şu an için on on iki T L. Arkadaşlar neticede çiftçimiz ortalama iki T L olduğu için otuz ton üretmiş ve kiloda altmış altı kuruş elde etmiş. Kar elde etmiş altmış altı kuruş. Evet arkadaşlar, çiftçinin kilodaki karı altmış altı kuruş. Aylarca bu kadar sıcakta, o seranın içerisinde kırk derece, kırk beş dereceyi, otuz beş dereceyi bulan sıcakta çalışıp ürettiği kavundan kiloda altmış altı kuruş gelir elde etti. Peki ya tüccarların ve marketlerin karı ne oluyor? Tüccar iki T L'ye alıyor ve çiftçi tarafından ayağına kadar getiriliyor. Tüccar gidip o serada kendi toplamıyor arkadaşlar. Çiftçi kendi topluyor, nakliyesiyle götürüyor tüccara. Bir de tüccar nazlanıyor tabii ki. Ee, orada seçim yapabiliyor. Şunun şekli bozuk, bunun rengi iyi değil, şunu beğenmedim deyip e, ayırabiliyor kavunların e, kimisini. Bu şekilde e, ayağına kadar getiriliyor. Peki tüccar e, ayağına kadar getirildi, aldı ve şu an için ortalama iki T L'den aldığı kavunu marketlere kaça satıyor? Yani bu konuda şu rakam demem olmaz. Yani sonuçta bunu net olarak bilemiyoruz. Tüccarla marketler arasındaki anlaşma vesaire, ilişki vesaire onu bilemiyoruz ama çok masraflar kalmıyor onlara. Ayağına kadar gelmiş, seçilmiş, hazır kavun paketlenmiş, direkt markete gidecek. Bir tek nakliye ücreti tüccar için. Ancak sonuca baktığımız zaman marketlerde bugün on on iki T L olduğunu düşündüğümüz zaman bu aradaki dokuz on T L'lik fark marke, masraflar çıkılınca tüccarlara ve marketlere kalıyor arkadaşlar. Dolayısıyla E, tüccar şu kadar kar ediyor, market bu kadar kar ediyor dememize gerek yok. Net ortada. Yani buradan siz de bir sonuç çıkartabilirsiniz. Ve bu kar da öyle çiftçininki gibi altmış altı kuruş falan değil. Kat be kat fazla görüldüğü gibi arkadaşlar. Hal böyle olunca ne oluyor arkadaşlar? Çiftçi üretmekte zorlanıyor. Yani hep denir ya, çiftçi üretmekte zorlanıyor. İşte evet, gerçekten. Çiftçi nasıl üretsin bu şekilde? Üretim olmayınca da hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Ee, yani neticede şunu demek istiyoruz. Çiftçimize sahip çıkalım. Onları tüccarlara, aracılara, marketlere ezdirmeyelim. Özellikle dev marketlere, gross marketlere, zincir marketlere ezdirmeyelim. Onlar da kazanacak elbet. Ancak en büyük pay, en çok emek harcayan üreticinin olmalı. Yani öyle değil mi? Siz de öyle düşünmüyor musunuz?